Merhaba arkadaşlar, A yüz birdeyim. Bir arkadaşımız yazmıştı Filiz Hanım. Ee, bahçe seti geldi diye. Hakikaten çok kaliteliymiş. Şöyle biraz inceledim. otuz dört doksan beş. Koştura koştura geldim. İçinde her şey var, benim için yeterli. Yine beraber inceleriz. Ama bunu alacağım. Şöyle arkadaşlar. Bak da başka baktım bir şey var mı diye ama şu ceviz kıracakları da çok işe yarıyor hakikaten. Daha önce almıştım. Şöyle yine bir bakayım. Paşa Kılıcı da gelmiş. Onu da göstereceğim. Fakat böyle sağlam gibi geldi. Hani bahçede küçücük uğraşmak için fiyatı da uygun. Şu an başka bir şey yok arkadaşlar. Sadece orkide saksısı var. dokuz doksan beş. Diğer saksılar bitmiş, gelen saksılar. Yani bahçe seti adına sadece bu var. Sanseveriyaları göstereyim. Şöyle arkadaşlar, canlı çiçek Paşa Kılıcı Sansevieria kırk dokuz elli lira. Ee, Bostanım sebze yetiştirme seti. İçinde reyhan, fesleğen, maydanoz var. Şöyle. Hatta maydanoz alabilirim ama yirmi yedi doksan beş. Ne var ki içinde? üç yüz adet tohum varmış. Paşa kılıçları da böyle kırılmış. Şöyle göstereyim. En sağlıklısını göstereyim. Şöyle en sağlıklısı bu. elli lira. Yani şunları biraz ucuz tutsalardı ya, bir iki liralık tohum alıyordum ben her sene maydanoz. Ama bu sene yine ben bakayım aktarlara. Fide yetiştirilen yerlere bakayım. Şurada ölen çiçekler var arkadaşlar. Aloe vera on iki doksan beş. Kokina yirmi dört doksan beş. Ölmüş. Daha önce bunları göstermiştim zaten. O bahçe seti yeterli. Yine gözümden kaçmasın ama. Böyle akrilik boyalar falan da gelmiş. Bu kadar arkadaşlar. Yine bir bakın, bazı şubelere farklı gelebiliyormuş. Öyle yazıyor arkadaşlar. Yine bir bakarsınız. Ama şu çok güzel. Hoşuma gitti. Hepinize sevgiler.